Ama dünya müminin zindanı ve dünya bizim için çok zor. Çünkü sürgündeyiz ya, o sürgünden kaynaklanan bir hasret var içimizde. Bu hasreti dindireceğimiz tek üç yer var biliyor musunuz? Cennet kokusunu tam olarak alabileceğimiz. O kokulardan bir tanesini, o cennet kokularını biz ilim meclislerinde alıyoruz. Şu anda da yine öyle, bakın bir ilim meclisi kurduk, İnşallah bir bereket olur ve o bereketten farklı bir biçimde nasiplenmiş oluruz. Onun için ne olursa olsun her birimizin ilim meclislerinin olması gerekiyor ki buradaki bütün kardeşlerimizin olduğuna inanıyorum ben. Var zaten, işte cumartesi akşamları da çoğumuz bir araya geliyoruz. Orası da bizim bir ilim meclisimiz. O ilim meclislerinde cennet kokusunu duymaya çalışıyoruz. İkinci bir imkan var yine bizim için. Birbirini sadece ve sadece Allah için sevenleri o sevgi noktasında oluşturdukları ortam ve meclisle cennetin kokusunu duyabileceğimiz bir yer. Çünkü Allah için sevgi böyle bir şeyi gerektiriyor. Eğer birbirinizi Allah için sevdiyseniz Allah bir bereket veriyor ve siz cennet kokusunu duyuyorsunuz. Allah onu da bizlere nasip etsin ve birbirimizi Allah için sevdiğimiz o ortamlar daha fazla ziyade etsin. Üçüncü bir yer var ki orası işte burası. Cennet bizim evimizde dememizin sebebi de bu. Ailelerimiz ve evlerimiz bizim cennetlerimiz. Cennetin kokusunu duyacağımız en önemli yer burası. Eğer ailede bunu sağlayamazsak var ya, patlarız, çatlarız, perişan oluruz, nefessiz kalırız ve bu hayatın zorlu yükünü inanın ki sonuna kadar götüremeyiz.